Hiçlik neymiş orada fark ettim. Hiçlik nasıl her şeymiş orada fark ettim. Hayatına bakıyorsun, hayatındaki problemler de aynı döngüde. Aşklarına, sevdiklerine bakıyorsun, aynı aşklar, aynı sevgiler, onlar da bir döngüden ibaret. Acılarına bakıyorsun, ızdıraplarına bakıyorsun, onlar da bir döngüden ibaret. Güzel dostlar, hoş geldiniz. Burada olduğunuz için teşekkür ederim her birinize. Lütfen sizlere olan saygımı kabul edin. Lütfen. Yeni bir kitabımız yayınlanıyor. İnşallah bir hafta on gün içerisinde elimizde olur. Kitabımız Mesnevi Işığında Kuantum. Bunları arkadaşlar kitaplara bakarken, yani Mesnevi Işığında Kuantum. İçinde kırk altı tane de hikaye var. Çok güzel hikayeler var. Dün değil evvelki gün kitabı son bir defa gözden geçirirken arkadaşlar şeyi fark ettim. Aslında herkes aynı şeyi anlatıyor. Herkes aynı şeyi anlatıyor ve enerji hep aynı dönüyor. Dünyadaki enerji hep aynı dönüyor ve yani Mevlana Hazretleri ne diyorsa bilim adamları da aynı şeyleri söylüyor. Yani e, Mesnevi ışığında kuantumdaki konuşu kuantum e, işte etki tepki yasası diyoruz, benzerler, benzerlik yasası diyoruz. İşte ayna olayları, yani pek çok şey anlatıyoruz ya güzel dostlar kuantumda. Aslında bunu aynısını Mevlana Hazretleri de söylemiş. Ve bir kuantumdan bir kanun alıp bir de Mesnevi'den, yani Mevlana Hazretleri'nin bir konuyu, bir hikayeyi alıp bakın burada da böyle diyerek anlatıyoruz. Ve <clears throat> e, kitap okurken tekrar gözden geçirirken arkadaşlar şunu düşündüm. Aslında sistem hep aynı işliyor, aynı işliyor. Yani mesela zengin, mesela zenginliğin şifresi kitabı elimde. Baktım aslında sistem zengin olmak e, için hangi kural geçerliyse aslında hayatta hep aynı kurallar geçerli. Ve sistem yani ilk günden bugüne, yani dünya yaratıldığın ilk günden bugüne enerji hiç değişmemiş. Aynı enerji bir daha bir daha dönüyor. Yani bir gün Musa ile Firavun oluyor, bir gün Nemrut ile İbrahim oluyor, bir gün Yusuf ile kardeşleri oluyor. Hep kötüler daha çok oluyor, iyiler az oluyor. Sistem hep aynı şekilde çalışıyor. Ya da işte ne diyoruz mesela, bir boşluğa geçmeliyiz diyoruz değil mi güzel dostlar? Boşluğa geçmeliyiz, bir boşluk, hiçlik olmalı diyoruz. Ve bunun içinde sistem yine her yerde aynı dönüyor. Yani bir araba işte hızını artırmak istiyorsa vitesini artırması gerekiyor. Vites artırmak için de boşluğa geçmesi gerekiyor. Bir müzik aletinden güzel bir ses çıkartıyorsak, çıkartmak istiyorsak o müzik aletinin bir boşluk olması gerekiyor ve biz o boşluğu kullanıyoruz. Davulun içinde boşluk olduğu için davulun sesi güzel geliyor. Ney içinde boşluk olduğu için sesi güzel geliyor. Saz, gitar içinde boşluk olduğu için sesleri güzel geliyor. Aslında nereye bakarsak bakalım Sistem hep aynı şekilde işliyor. Çark aynı şekilde dönüyor. Ve yani işte bir odaya baktığımız zaman işte oda, işte içerideki boşluktan dolayı oda diyoruz. Bir bardağa baktığımız zaman bardağın dışındaki yapısından dolayı değil, içindeki boşluktan dolayı bardak diyoruz. İşte ne bileyim yani işte ceketimiz giyiyoruz çünkü içinde bizim kendi girebileceğimiz bir boşluk var. İşte bir tencere içinde boşluk olduğu için tencereyi kullanıyoruz. Ve e, hayattaki ya da diyelim ki hayatın tamamı güzel dostlar. Tüm hayat bir döngüden yaratılmış. Döngü. Yani Allah sistemi döngü üzerine kurmuş. Her şey dönüyor. Atomlar dönüyor, elektronlar dönüyor. İşte Allah'tan geldik Allah'a dönüyoruz. Topraktan geldik toprağa dönüyoruz. Yerden bir taş alıyorsun, hava, havaya atıyorsun, geri yere dönüyor. Yere düşüyor. Ya da işte yeryüzündeki bir su buharlaşıyor, bulut oluyor ama geri yeryüzüne dönüyor. Her şey bir döngüden ibaret ama bu döngü yapılırken de hep o döngü arasında bir boşluk konmuş. Yani işte bugün kahvaltı yapıyorum, yarın da kahvaltı yapıyorum. İki kahvaltı arasında boşluk var. İki uyku arasında boşluk var. İki yemek arasında boşluk var. İki namaz arasında boşluk var. Ya da nefes alıyorsun ve nefes veriyorsun. Nefes alıyoruz. Nefesi vermeden önce bir e, boşluk var. Yani nefes alıyorsun, bir an bir boşluk var, duruyor, sonra geri veriyorsun. Veriyorsun, bir boşluk var, e, sonra geri alıyorsun. Her yerde, her sistemde, her yerde bir boşluk var, bir hiçlik var ve bir döngü var. Yani nefes de dönüyor, biz de dönüyoruz ya da bizim düşüncelerimiz de bize geri dönüyor. Yani iyi düşüncelerimiz iyi bir hayat olarak, kötü düşüncelerimiz kötü bir hayat olarak geri dönüyor bize. İster kendimiz için, ister başkaları için ne düşünsek düşünelim, düşündüğümüz geri dönüyor bize. Bizim enerjimiz geri bize dönüyor. Ve e, herkes aynı şeyi anlatıyor aslında arkadaşlar. Yani e, ama farklı hikaye kullanıyor. Yani birisinde Yusuf Aleyhisselam hikayesine bakıyorsun. Bir hikaye, Yusuf Aleyhisselam hikayesi işte. E, güçlü olan, çok olan kardeşler, güçsüz olan, tek olan Yusuf Aleyhisselam'ı kuyuya atmışlar. Güçlü olan Firavun, az olan işte Musa Aleyhisselam'ı onu öldürmeye çalışıyor. Yani yüzlerce örnek verebiliriz değil mi arkadaşlar? Hep bir, bir yerde güçlüler var ve hep bir yerde e, mazlumlar var ve güçlüler her zaman çok, mazlumlar her zaman az. Sonunda da hep mazlumlar kazanıyor ama. Sonunda hep iyiler kazanıyor. Yani e, Yusuf Aleyhisselam kuyuya atıldığı sırada, o sırada birisi dese bize yani e, bu küçük kardeş, bu on bir kardeşi kendisine secde ettirebilir mi diye. Hangimiz evet diyebiliriz? Ya da işte Kerbela olayına, yani Kerbela'ya bakıyoruz. Bir tarafta otuz bin kişi, bir tarafta yüz otuz kişi.
Sistem hep aynı şekilde, dünyadaki enerji hep aynı şekilde bir daha bir daha bir daha bir daha dönüyor güzel dostlar. Aynı şekilde bizim hayatımızda işte iki yıl önce başına bir sıkıntı geliyor, aynı sıkıntı bir daha geliyor. Aslında aynı sıkıntı on yıl önce de gelmişti. Aslında yirmi yıl önce de gelmişti. Aynı hayat bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha bize dönüyor. Yani e, ve sistemi fark ettiğimiz zaman arkadaşlar, sistemi yakaladığımız zaman o zaman e, ne yapabileceğimiz, ne yapacağımızı bilmek daha kolay oluyor. Mesele hani öğretmenken güzel dostlar öğrencilere şey derdim işte, bir matematik anlatırdım işte, diyelim ki işte x eşittir v çarpı t dersin işte, yol eşittir hız çarpı zaman. İşte yol dersin iki yüz kilometre, hız arabanın hızı saatte yüz kilometre, kaç saatte gider? Öğrenci hocam anlıyor ya, dersin ki dostum sadece formülde sayıları yerine koy, kendiliğinden çıkar. Yani formül belli, sistem belli, sadece yerine koy. Ve bizim hayatımız içinde güzel dostlar, sistem belli ve aynı döngü bir daha bir daha yaşıyoruz, bir daha bir daha yaşıyoruz. Ve neye ihtiyacımız var? İşte bir üst level'a çıkacağız değil mi? Bir üste çıkmak istiyoruz. Neye ihtiyacımız var? Boşluğa ihtiyacımız var. Hiçliğe ihtiyacımız var. Bir, o hani araba örneği veriyorum ya, araba bir üste çıkmak için vitesi artırması lazım. Birinci vitesten ikinciye geçmesi lazım ama önce bir boşluğa uğraması lazım. Biz de hayatımızda mutlu olabilmek için de başarılı bir hayat sürebilmek için hep bir üste çıkmamız lazım. Hep bir üste çıkmamız lazım. Bir üste çıkmamız için de önce bir boşluğa uğramamız lazım. Hiçliğe uğramamız lazım. Ve yani bunu kuantum boşluk derken Mevlana Hazretleri hiçlik diyor. Yani e, arada bir fark görebiliyor musunuz? Bir yerde hiçlik denirken bir yerde boşluk deniyor. Ya da birileri evren diyor, birileri kainat diyor. Yani sadece kelimeler farklı. Anlatılan şey hep aynı aslında. Ve tüm bilim adamları, tüm din adamları işte <clears throat> bir hikaye anlatıyorlar arkadaşlar. Yani bir şey anlatıyorlar. Bir şey anlatıyorlar ama bu bir şeyi bir hikayeyle anlatıyorlar. Ve e, sen Hazreti Yusuf'un hikayesini okuyorsun. Ya da Peygamber Efendimiz'in hikayesini okuyorsun. Hicret etmiş diyorsun. Onun hikayesini okuyorsun. Ve orada diyorsun ki işte çok olan Mekkeli müşrikler. O sırada Peygamberimiz Mekke'den Medine'ye hicret ederken kaç kişiler? Yani doğru hatırlıyorsam yetmiş iki kişi ya da yetmiş kişiler. E kim der o yetmiş kişi koskoca Mekke'yi yenebilir diye? Baktığın zaman mantıksız görünüyor değil mi? Ama hikayeler hep aynı. Yani daha doğrusu anlatılan e, ana fikir aynı. Ve herkes bir hikaye anlatıyor. Biz de kimin anlattığı hikaye güzelse onun peşinden gidiyoruz.
Ve bizler de bir hikaye anlatıyoruz. Sen de bir hikaye anlatıyorsun. Daha doğrusu kendi hayatımızı bir hikaye olarak yazıyoruz. Biz kendimiz yazıyoruz. Kendimiz kendi hayatımızı bir hikaye olarak yazıyor ve kendimiz kendi hayatımızı bir hikaye olarak yazdığımız hikayeyi kendimize oynuyoruz. Ve şu anda da işte bir hayatımız var değil mi güzel dostlar? Ve döngüden ibaret olduğumuz için aramızda kalsın. Geçmişin neyse geleceğinde o. Değiştiremezsin. Geçmiş neyse geleceğinde o. Değiştiremezsin derken değiştirebilirsin de. Yani normal şartlar altında değiştirmezsin. Yani geçmiş değişmeden gelecek değişmez güzel dostlar. Eğer bir insan hayatı değiştirmek istiyorsa önce geçmişi değiştirebilmesi lazım. E nasıl olacak hocam? Geçmişe gidemem ki diyorsun diyelim ki. Evet, geçmişe gidemezsin ama yine de geçmişi değiştirebilirsin. Çünkü her şey aynı anda olup bitiyor. Yani geçmişte bir günah işledin. İşlediğin bir günah tövbe ettiğinde Allah neden affediyor? Geçmişi değiştiremiyorsak neden affetsin ki? Demek ki geçmiş dediğimiz şey de bir enerjiden ibaret olduğu için biz şu an burada ettiğimiz tövbe ile o günahımızı, geçmişte yaptığımız hatayı düşünüp ona bakıp, ona tanık olup onun enerjisini bozuyoruz. İşte yeni bir hayat istiyorsak güzel dostlar, geçmişi değiştirmeden geleceği değiştiremeyiz. Geçmiş neyse gelecekte olacak. Aynı döngü bir daha bir daha olacak. Arada bir nüans var. Geçmişi değiştirirken, geleceğe adım atarken bir boşluğa uğramamız lazım. Bir hiçliğe uğramamız lazım. İşte bundan dolayı kuantum çok tutuyor. Bundan dolayı herkes ya kuantumda büyülendim diyor. Hocam tüm dersler güzeldi ama ya kuantum başkaydı. Kuantumda büyülendim. Hiçlik neymiş orada fark ettim. Hiçlik nasıl her şeymiş orada fark ettim. Bir insana ne yapıyorsun dersin. Hiç der ya. Ya hiç. Aslında o hiç ne yapayım dediği sırada yaptığı her şeyi anlatıyor aslında. Öyle değil mi? Ya da bir oda nasıldır, bir odayı tarif edin dediğimizde işte duvarları anlatırız ama tavan, taban yani işte sarı renkliydi deriz, duvarları şöyleydi deriz, tavan böyleydi deriz ama o da içerideki boşluktur. Evet güzel dostlar, sistem hep aynı işliyor ve aynı bir döngüden ibaret. Yani Musa bir daha geliyor, Firavun bir daha geliyor, döngüden ibaret. Verdiğin nefes bir daha alıyorsun, bir daha dönüyor. Nefes de bir döngüden ibaret. Uyuyorsun, yatıyorsun, sabah kalkıp kahvaltı yapıyorsun. Yarın döngü yine bir kahvaltı daha. Ve bu bir daha bir daha ya da uyuyorsun, yarın bir daha uyuyorsun. Bugün öğle yemeği yedin, yarın bir daha öğle yemeği yiyorsun. Bir daha bir daha, bir daha bir daha hayat bir döngüden ibaret.
Olduğu için yani bir bilim adamı bir döngüyü anlatırken işte din adamı da döngüyü anlatıyor. Ve bu e, mesela biz buna bazen ne diyoruz? İşte bittik diyoruz değil mi? Bittik, öldük diyoruz. Mevlana Hazretleri e, özellikle diyor ki dostlarına, ailesine aman ha ben öldüğüm zaman üzülmeyin diyor. Sen güneşe battı dersin. O başka bir yerde doğuyordur o sırada. Bir döngü değil mi güzel dostlar? Yani Allah'tan geldik, Allah'a dönüyoruz. Aynısı yani dünya hayatında aynı döngüleri bir daha bir daha bir daha bir daha yaşıyoruz devamlı. Ve nereye bakarsan aynı şeyi görüyorsun. Yani nefese bakıyorsun, nefes de döngüde. İşte yemeğe bakıyorsun, yemek de döngüde. Uykuya bakıyorsun, uyku da döngüde. Hayatına bakıyorsun, hayatındaki problemler de aynı döngüde. Aşklarına, sevdiklerine bakıyorsun, aynı aşklar, aynı sevgiler. Onlar da bir döngüden ibaret. Acılarına bakıyorsun, ızdıraplarına bakıyorsun, onlar da bir döngüden ibaret. Hep bir döngü yaşıyoruz. Sistem döngü üzerine kurulmuş. Yani Allah sistemi döngü üzerine kurmuş. Her şey dönüyor. Hani Mevlana Hazretleri boşa dönmüyor. Sema yapıyor ya güzel dostlar. Sema yaparken dönüyor. Boşa dönmüyor. Dünya boşa dönmüyor. Her şey, yani sistem döngüden yaratıldığı için dünyaya nasıl gelmişsek aslında buraya, bunu başka bir zaman buraya daha derin, özel konuşabiliriz. Dünyaya nasıl gelmişsek dünyadan da öyle gideceğiz aslında. O da bir döngüden ibaret. Yani dünyaya bir zevkle gelmişsek bir zevkle gideceğiz. Başta dedim ya, Mesnevi Işığında Kuantum diye bir kitap hazırladık. Bugün basıma girdi. Bir haftaya inşallah elimizde olur. Yani Ramazan'da elimizde olur diye düşünüyorum. Dün o kitabı işte baştan sona gözden geçirirken baktım ki yani aslında herkes aynı şeyi söylüyor. Sonra biraz daha derin bakınca dedim ki aslında canlı cansız her şey aynı şekilde davranıyor, aynı şekilde hareket ediyor. Yani işte birisi mütevazi ise, mesela şöyle düşünün arkadaşlar. Mesela Allah'ın ilk emri, Peygamberimizin ilk emri ne? İlk emir, oku. Peki ilk hadis-i şerif ne? Ben okuma bilmem. Çünkü peygamberlik geldiğinde kullandığı ilk cümle o değil mi? Ben okuma bilmem. Yani işte bir hiçlik, mütevazilik. Ben okuma bilmem diyen kişi dünyaya eğitim veriyor. Değil mi? Biz hepimiz ondan öğren, her şeyi ondan öğreniyoruz değil mi? Ama ilk önce ne kadar değil mi? İşte kanatlar, o mütevazı kanatlar yerde. Yani ben okuma bilmem. İşte bizim o e, evet bir döngü, nefesi mi alıp nefesi, o da döngü. Bir yıl önceki başıma gelen sıkıntılar bugün de geliyor, o da döngü.
Atomlar, elektronlar da dönüyor. Ya da Nemrut'un başına gelen Musa'nın başına geliyor. Aynı döngü. Çoklar değil mi? Onlar çok. E, Mekkeli müşrikler çok. E, Peygamber Efendimiz ve arkadaşlar az. Döngü aynısı. Aynı enerji bir daha bir daha. Fark etmiyor arkadaşlar. Şu anda bugün de de aynı şey geçerli. Bugün de de kötüler çok fazla. İyiler az. Bugün de de kötüler zulme devam ediyorlar. İyiler zulüm görüyorlar. Ama sonunda Musa kazanıyor. Sonunda Peygamber Efendimiz kazanıyor. Sonunda Hazreti Yusuf kazanıyor. Ama sonunda insanların güçsüz gördükleri ya da güçsüz gördükleri sonunda kazanıyor kesin. Yani o da döngü. O da değişmeyecek. Yani şu an hangimiz çocuğumuza Yezid ismini koyuyoruz? Ama Hasan Hüseyin herkes koyuyor. Öyle değil mi? Yani ilk başta işte devleti eline geçirdiği için, devletin başında olduğu için bir zulüm yapıyor birisi. Bir de yani İslamiyet ya da dini eline alarak zulüm yapıyor değil mi? Ama hiçbirimiz Yezid ismini koymuyoruz çocuğumuza. Ya da hiçbirimiz Yezid'i seviyoruz demiyoruz. Öyle değil mi? Ee, hep her zaman arkadaşlar hiç şüphe yok, hiç şek şüphe yok. İyiler hep kazanacak. Kesin. Bir de şöyle diyebilirsin sadece. Yani diyelim ki işte Hazreti Hamza Peygamber Efendimizle beraber savaşa gitti. Ve Uhud'da şehit oldu. E kazandı mı? Yani önemli olan e, Mekke'nin fethini Hazreti Hamza görmemiş olabilir. Ama doğru tarafta olmak, iyi tarafta olmak. Yani iyi taraftaysan sen o sırada e, fi, yani resim yapılıyor diye düşünelim arkadaşlar. Resmin bitmesine, resmin bitimini görememiş olabilirsin. Ama yine kazandın. Çünkü iyi taraftasın. Evet. Evet güzel dostlar. İşte hayat, e, hayatın tamamı her yerde, her durumda aynı enerjiler bir daha bir daha dönüyor. Yani annenden babandan miras kalan enerjiler. Sadece mal mülk miras kalmıyor. Onun enerjisi de sana kalıyor ve o da bir daha bir daha dönüyor. Güzel dostlar, e, kuantumla tanışınca, kuantumu fark ettikçe, orada derinleştikçe aslında o kadar çok şey öğrendim ki, yani mesela eskiden şöyle denirdi. Şükür nimeti ziyadeleştirir. Yani şükür nimeti bereketlendirir. Ben onu şey zannederdim. Yani işte yemek yerken şükredersem tabağımdaki pilav daha fazla karnımı doyuruyor gibi falan. Meğerse öyle değilmiş. Meğer gerçekten şükrettiğinde daha fazla artıyormuş. E kuantum ne diyor? Neye minnettar olursan, neye teşekkür edersen daha fazla verilecek. Şimdi kuantumda diyor ki neye minnettar olursan, hangi tarafa bakarsan, neye teşekkür eder o daha fazla verilecek. Şimdi kuantumun neye teşekkür edersen o daha fazla verilecek demesiyle İslam dininde şükür nimeti ziyadeleştirir, şükür nimeti bereketlendirir fark var mı? Ama önceden şükür nimeti ziyadeleştirir ne demeyi bu kadar iyi anlamamıştım. Kuantumla beraber anlamış oldum. Hatta şöyle de devam eder. Şükür, şükrettiğin şeyi artırır, şikayet de şikayet ettiğin şeyi artırır. Neyden şikayet ediyorsan o da daha fazla artacak. E kuantum ne diyor? Hangi tarafa bakarsan o daha fazla artacak. Negatife bakarsan negatif artacak. Pozitife bakarsan pozitif artacak. Yani kuantumla tanışınca güzel dostlar, yani bu derinliği, işte tasavvufçuların nasıl olduğunu ya da işte Yunus Emre'nin işte ete kemiğe büründüm, Yunus diye göründüm ne demekmiş? Çünkü ne var kuantum? Ben kimim? Değil mi? Onu arıyorsun. Ben kim? O kuantumun bilakis ilk dersinde güzel dostlar ben kimim bir derinlemesine girdiğimizde oh, beyinler yandı dediğimiz yer. Şimdi ete kemiğe büründüm, Yunus diye göründüm diye. Önceden de çok duydum ama kuantumla tanışınca ha diyorsun. Ha bu o demekmiş. Sonra bir de sordum sarı çiçeğe diyor. Allah Allah. Ne cevap geldi acaba? Şimdi kuantumla girince anlıyorsun ki ha, her şey bir enerji ve enerjinin içinde bilinç var. E bunu kuantumcuda enerjinin içinde bilinç var. Enerjinin içinde bilinç varsa o zaman çiçeği bir bilinci var demek ki. O soracak sarı çiçeğe. Evet güzel dostlar. Herhalde bu kişisel gelişim dünyasındaki en derin, en güzel keşfedilmiş kuantum düşünce tekniği. Hani bir şey yanında olmasa dahi düşünerek, hayal ederek oraya ulaşabilmek. Net olan şey şu güzel dostlar. Biz neyi düşünüyor isek, neyi hayal ediyor isek o aslında bizim sonumuz. Düşündüğümüz şey son, sonra o sona sebepler oluşturuyoruz. İyiliği düşünenlerin sonu iyilik, o iyilik için sebepler oluşacak. Kötülüğü düşünenlerin sonu kötülük, o kötülük için sebepler oluşacak. Ve bunu biz kuantumdan önce yani bir felsefe gibi geliyordu. Ama kuantum direkt diyor ki hayır, bu bir felsefe değil, bu fiziktir diyor. Yani sende bir frekans çıkıyor. Telefondan nasıl bir frekans çıkıyor? Görmüyor olabilirsin ama bir frekans çıkıyor. Radyo görmüyor olabilirsin ama o frekansı radyodan bir frekans çıkıyor. İşte aynı şekilde senden de bir frekans, senin de bir frekansın enerjin var. Ve senden çıkan frekans döngü olarak geri sana gelecek. Ve bir gün dünyaya geldik. Herkesin bir döngüsü var. Dünyada yaşaması gereken bir döngüsü var. Bir gün döngümüzü tamamlayacağız ve gideceğiz ve döngümüzü tamamlamanın keyfini süreceğiz. Wow diyeceğiz. Vazifeyi yaptık, döngüyü tamamladık ve gidiyoruz. Evet güzel dostlar, burada olduğunuz için çok teşekkür ederim. Beni böyle sevgiyle, ilgiyle takip ettiğiniz için lütfen sizlere olan saygımı kabul edin. Ve her zamanki gibi sevgiyle kalın güzel dostlar. Hatta aşk ile, hatta tutkuyla.